Benim Celal kardeşim rahatsızlandı. Onu ziyarete geldim. Celal nasılsın? Geçmiş olsun.
İyi, sağ ol.
Ne yapıyorsun? Hasta mı oldun sen ya? Niye?
Hasta oldum.
Doktora gittin mi? Nereye gittin?
Samsun'a gittim.
Ne dedi doktor?
Doktor korkulacak bir şey yok dedi.
Korkulacak bir şey yok dedi. Sigara içme dedi bol bol.
Sigara daha içmiyor.
Ben şimdi sana sigara versem içmiyor mu Celal? Niye ya Celal?
Midemin yarısı yok. Nasıl içeyim?
La miden yarısı yok da sen sigara ya bir sigara ver bir sigara ver bir sigara diyordun ya Celal. Daha içmiyor mu hiç şimdi? Bu abinden mi korkuyorsun? Versem bir tane içmez misin?
Doktor yasak gitti.
Ben sana şimdi bir tane sigara versem içmez misin?
İçiyor.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Nasıl şey arıyorum bak içerim diyorsun. Doktor yasak etti. Ben sigarayı bıraktım diyorsun. Vereyim bir sigara diyorum Celal içerim diyorsun ya.
Yasak değil mi sigara?
Doktor yasak gitti. Sigara yasak.
Doktor yasak etti sigarayı ama verirsem içerim diyorsun.
Yasak et, ne içerim diyor.
İyi. O zaman ya biz senin davulunu özleyeceğiz. Doktor Celal sen şimdi hastasın sen şimdi davul da çalamazsın ya.
Ramazan'da çalacağım.
Ramazan'da çal.
İyileştim.
İyileş bak kendine iyi dikkat et.
Al.
Efendim? Daha türkü de istemeyeceğim Celal. Sen de daha türkü de söyleyemezsin ya.
Bak sen Halit diyor, sen Lütfi'ye bak.
He. Bak bak sen bana bak. Daha türkü desem şimdi gene türkü de yok değil mi sende? Türkü de mi unuttun? İyi Celal daha ne diyeyim ya geçmiş olsun. Sen sigara... Fatsa'ya gidemedin mi?
Hasta oldu, nasıl gideceğim?
Gidemiyor mu daha Fatsa'ya? Gitme gitme.
Torbası var elinde.
He ya bayağı iyileşince gel.
İyileşince gideceğim Fatsa'ya.
Seni özledik. Benim karşımda bir adamım var senin telefoncu. Devamlı onun yanına geliyorsun sen.
He, o telefoncuya mı gidiyor?
Ya var orada.
Bu altıncı ne oldu seni evlendirecekti?
Altıncı.
He? Şey diyeyim ya Celal. Tokmak Fikri ile görüşüyor mu? Daha sormuyor mu? Ne olmuş Tokmak Fikri'ye? Sen şimdi hep arabanın gözün arabada ya. Boş ver arabayı. Fikri'ye hasta mı?
Hasta.
İyi Celal.
Oo.
Seni Celal çok neşesiz gördüm bugün. Neyse. Hadi görüşürüz. Hoşça kal Celal. Geçmiş olsun yine. Allah acil şifalar versin sana.
Merhaba Cemil abi, selamünaleyküm.
Merhaba. Aleykümselam.
Benim Celal kardeşim de hasta olmuş.
Aynen öyle.
Ne oldu abi?
Rahatsız.
Rahatsız, sarılık.
Yok, pankreas rahatsızlığı var. Pankreas dediğin zaman da bu işteki olaylarda hepsi üçü bir araya gelmiş ve olay büyümüş.
Hmm.
Stent takacaktı, takılmadı. Hani büyük hastalığı, rahatsızlığın ilerlemesinden dolayı büyük olduğu için giremediler, stent takamadılar. Onun için bu ne diyorlar bunun içerisine bilmiyorum ben.
Şey taktılar, sonda takmışlar.
Sonda gibi bir şey.
Sonda takmışlar.
O sonda değil de onun başka bir şey diyorlar ona.
Hmm.
İçinde simsiyah görsen var ya sanki toprak dersin ya. Öyle simsiyah aktı. 2 gün aktı iki torba. Şimdi ilaç tedavisi var. Biraz rengi değişti de işte tekrar salı gün kan alıp tekrar salı gün ne bir hafta 15-20 günden beri ben Samsun'a gidip geliyorum her gün.
Tekrar götüreceğim. Birkaç defa gittin sen Samsun'a.
Her gün gidip geliyorum. Şimdi salı gün tekrar burada kan alacağım Fatsa'da. Doktor şeyini atacak bana mesajını. Hangi türlü kan alacağımı. Çarşamba gün salı alacağım. Çarşamba gün sabah hastaneye tekrar gideceğim.
Abi ne diyelim?
5'te gidiyorum. Ha işte.
Celal dedim ki sigara içiyor musun? Ben daha sigara içmiyorum dedi bana. Doktor dedi bana yasakladı dedi.
Hı.
İşte böyle. Allah acı şifalar versin abi.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ ol.